yirmi dokuz Kasım Pazartesi, Bir Gün Gazetesi. Ceyda Karan. Bayram değil, seyran değil. Bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü? Güzel Türkçemizin manalı deyimlerinden birisidir. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed El Nahyan'ın Ankara'ya yaptığı ziyaretin yarattığı tartışmalar eşliğinde akla ilk gelen de bu deyim olması kaçınılmaz. Türkiye'yi yöneten siyasi heyetin alenen on beş Temmuz darbe girişiminin arkasında olmakla suçladığı, dış politikasında nefret objesi olarak sembolleştirdiği emirliklerle normalleşme büyük heyecan uyandırıyorsa eğer, durup bir düşünülmeli. Artık en azından adıyla sanıyla işlevsiz kalan ihvanı dize getirme sorumluluğu açısından öne çıkan bu kabile devletinin üst düzey şeyhinin Ankara'da ağırlanması kemiksizlik halinin sembolü olmaya aday. B A E'nin devlet başkanı olmamasına rağmen yirmi bir pare top atışıyla en üst düzeyde karşılanan Veliaht Prensi, kesenin ağzını açmış gibi görünüyor. Abu Dhabi Kalkınma Holding Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed Hassan El Suaidi, Türkiye'de yatırım yapmak üzere on milyar dolarlık bir fon ayırmıştır diye buyurdu. Haliyle Ankara'da imzalanan on mutabakat uyarınca bastırılacağı söylenen dolarların karşılığı olarak ne verilmiş olabileceğini sorguluyoruz. Anlaşma diye anılan mutabakatlar çok afilli başlıklarda. Merkez bankaları, kalkınma ve yatırım ofisleri, borsalar arasında mutabakatlar, yeni swap anlaşması görüşmeleri, gümrük ve çevre konularında yenilenebilir projelere dair yeni yeni mutabakatlar. Yani işin Türkçesi niyet beyanları. Körfez sermayesinin bedellerini Türk Telekom'un düştüğü hali acı içinde izleyerek ödemiş, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları olarak elimizdeki paranın pula döndüğü bir ortamda tüm bu niyet beyanlarının karşılığında varlık fonumuzdaki hangi değerlerin elden çıkarılacağını merak ediyoruz. Yahut ekonomistlerimizin işaret ettiği üzere iki üç sene önce Katar'la yapılan on beş milyar dolarlık mutabakatın onda birinin gelebilmiş olmasından hareketle bu sefer ne kadarının gelebileceğini kestirmeye çalışıyoruz. Halkın cebine ne gireceği bilinmez. Fakat iktidara yakın sermaye gruplarının bir kez daha ihya olacağını söylemek kehanet olmaz. B A E Veliaht Prensi ağırlanırken açıklamalar hep ekonomi odaklı oldu. Dış siyasete dair tek laf yok. Dış politikada üst perdeden atıp tutmalarla günümüz geçmediği düşünüldüğünde haddinden fazla manidar. Türkiye siyasetinin yöneticilerinin dış politikada B A E'ye yönelttikleri sayısız itham arasında Mısır'da İhvan iktidarını deviren Abdülfettah el-Sisi'yi desteklemek, bölünmüş Libya'da Halife Hafter'e destek vermek ve spesifik olarak Vatiye'deki Türk üssüne saldırıda bulunmak sıralanabilir.
Orta Doğu'da İsrail'e normalleşmenin başını çeken Birleşik Arap Emirlikleri aynı şekilde Filistin davasının büyük satıcısı olarak sunuldu. B A E, Mısır, Fransa, Yunanistan ve Kıbrıs Rum yönetimiyle Akdeniz'de tatbikatlar düzenleyerek Ankara'ya meydan okumaların içinde de yer aldı. B A E'nin dış politikasında zerre değişiklik yok. Veliaht Prens Bin Zayed, Türkiye ziyaretinin hemen ardından Mısır'ın Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi ile telefonda ikili ilişkiler ve bölgesel konuları görüştü. Ankara'nın Mısır'la normalleşme karşılığında İhvan'ın propaganda ayağına set çektiğini biliyoruz. Karşılığında Mısır'dan verilmiş elle tutulur bir taviz yok. Kahire, Doğu Akdeniz hattında yoluna Yunanistan, Kıbrıs Rum yönetimi ve İsrail'e devam ediyor. Ne ilginçtir ki Doğu Akdeniz'de Avrupa'yı memnun edecek şekilde kabuğuna çekilmiş bir Ankara var. Türkiye'nin temsil ettiği ihvan hattının kasası olan Katar, Körfez kriziyle hırslarından arındırılıp yola getirilmiş. Amerikan çıkarlarını bizzat Afganistan'da temsil etmekle görevlendirilmiş durumda. Doha'yı merkez alan Taliban'la görüşmelerden Kabil'de temsiliyete terfi ettiler. Ankara, Kabil Havaalanı işletmeciliğinin Katar sayesinde hala paydaş adayı iken, eski Afgan hükümeti döneminde bu işletmeyi bir süreliğine üstlenmiş, geçen Ağustos'ta tahliyelerde de rol oynamış B A E'de taliplerden. Bakarsınız ortaklık kurulur. Bölünmüş Libya'da ise durum ortada. Eğer gerçekleşirse yirmi dört Aralık seçimleriyle ortaya çıkacak tablodan Libyalılar hayrına bir şey beklemek mümkün değil. Ama pastadan pay kapma yarışı devam edecek. Türkiye'nin B A E ile girdiği yeni ilişkilerin Libya sahasına yansımaları olacağını söylemekte kehanete girmez. Ankara'nın Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi'ni ağırlarken utangaçça dile getirdiği Filistin davası deseniz zaten retorikten ibaret. B A E, Suriye başlığında da Şam'la ilişkiyi ilk kuran ülke. Türkiye'siz olamayacak Amerikan destekli rejim değişikliği projesi fiyasko ile sonuçlandıktan sonra sarsılan dengelerin ve rakip oyuncuların dizginlenmesinin bir parçası olduğu muhakkak. Şam'la sınırlı kalmıyor. B A E'nin varlığını Suriye'nin kuzeyinde de hissediyoruz. Tüm bu yaşananlar Amerikan yönetiminin Orta Doğu'dan çıkıp gideceği tevatürleri eşliğinde İbrahim Abraham anlaşmaları uyarınca Amerikan patentli düzenin rol dağılımının düzenlenmesine işaret ediyor. Biden yönetimi Trump'ın açtığı yolda ilerliyor. Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti bizlere bir zamanlar ılımlı İslam sosuyla neoliberal düzenin gözde oyunculuğu rolü biçilenlerin geldiği yeri gösteriyor. Artık yerlerini açıkça Körfez'in mutlak monarşilerinin pragmatik hükümdarları alırken figüranlık ihtiyacı eksik değil.
Birleşik Arap Emirlikleri demek Atlantik sermayesi demek. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı İlnur Çevik'in güvenilir dostlara ihtiyaçları olduğunu düşündüler ve Türkiye dostluk elini uzattı ifadelerinden hareketle en başta Birleşik Arap Emirlikleri'nin hangi açıdan güvenilir dostlara ihtiyacı varmış sorusu geliyor.